Arkadaşlar, şu anda Aren'in evindeyim. Ve şimdi odasına giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi normal bir yatak. Ama bekleyin. Arkadaşlar, burası... Ha, merhaba.
Merhaba.
Evindeydim de.
Ne yapıyorsun?
Yemek yiyordum.
Ne?
Evet.
Tamam, ben dışarı çıkıyorum. Birkaç saatliğine görüşürüz.
Görüşürüz. Aç. Tık. Gördüğünüz gibi burası Aren'in gizli odası ve aşırı dağınık. Burayı düzenleyeceğiz ve ona sürpriz yapacağız. Şöyle girip içeriği göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle. Ha, bekleyin, bir de dahası var. Arkadaşlar, led ışıklar var. Evet, şu anda led ışıkları açtık. Bayağı bir şeker falan var. Bunları çıkaralım öncelikle. Şu anda Kafi geldi. Aren'in köpeği bu arada. Çok tatlı. Neyse, bay bay. Evet. Şimdi tüm tatlılar burada. Prime'ları da kaldıralım. Şu anda Prime'ları kaldırıyorum. Prime'lar da gitti. Şimdi yastıklar. Bu kitapları direkt şöyle koyacağım. Evet, bunlar burada, bunlar burada. Şimdi burası lan. Oğlum, bu nasıl geldi? Neyse, burası bomboş. Öncelikle yastıkları koymaktan başlıyorum. Burası bu arada iki kişilik. Yani üç kişi zor sığar. Bunu da şöyle koyuyoruz. Prime'lerin hepsini buraya atalım.
Evet. Tropical Punch'tan başlayalım. Şöyle. Da beyaz tonunda led ışıklar var. Şöyle koyuyorum prime'ları. Arkadaşlar ezan nedeniyle kaydı durdurmak zorunda kaldım. Şimdi yeniden devam ediyoruz. Telefonum çalıyor, Aren arıyor.
5 dakikaya evdeyim. Kapatıyorum. Bay bay. Ben 5 dakikaya geliyorum. Bay bay.
Arkadaşlar Aren 5 dakikaya geliyormuş. O yüzden hızlı olmamız lazım. Şimdi hepsini diziyorum. Dur önce bunu mu koysaydım? Arkadaşlar prime'ları dizmeyi bitirdim. Şöyle çok güzel gözüküyor. Şimdi sıra yiyeceklerde. Sonra dekorasyon ve kitapları koyacağız. Arkadaşlar şimdi dizmeye başlıyoruz. Önce cipslerden başlayacağım. Cipsleri şöyle en arkaya. Evet. Şöyle. Şunu da böyle koyalım. Büyük paketleri de bu arada arkaya koyacağım. Bunların hepsi büyük paket olduğu için alıyorum. Arkadaşlar hepsini alıyorum.
Arkadaşlar, son olarak bunu da koyduk ve tatlılar bitti. Şimdi suyu da koydum. Şöyle koydum. Evet, yiyecek içecek tamamen bitti yani. Şimdi dekorasyon ve kitaplar koyacağız. Ve hepsini böyle koyuyorum. Ve Galatasaray kartlarını ve bu arada bunlar da diğer dekorasyonlar. World Cup'ı şöyle. Lan şapkası kaldı. Ve Prime'ı da şöyle. Evet, dekorasyonlar da tamam. Şimdi formaları alacağım dolaptan. Evet arkadaşlar, ve son formamız Galatasaray'ın imzalı forması. Dekorasyon amaçlı formaları koyuyoruz.
Evet. Formalarımızı da koyduk. Bu arada Secret Room bitti. Hemen son halini gösteriyorum çıkıp. Evet. Secret Room tanıtımı. Öncelikle yiyecekler var. Lan. Hoş geldin. Al, yeni Secret Room'unu görebilirsin.
Oo. Oh, that's fire. Formalarımı da koymuşsun. Formalarım yoktu burada. Koyduğun için teşekkürler. O buraya Prime'lar. Prime oyuncağı, World Cup falan. Şurada güzel formalarım. Şurası acayip hoşuma gitti. Her şey düzenli. Artık ne istersem daha kolay alabileceğim. Mesela bir bar istiyorum. Hemen hop şuradan alacağım, yiyeceğim. Daha şu atın. Allah. Tamam. Bir de şu Prime'ları ne yaptın? Görmedim. Ha, Buradalarmış.
Şurada.
Oo!
Renk dizilimi çok iyi yalnız.
Oo! Bu ne? Çok iyi bu. Pikachu'nu da koymuşsun. Çok teşekkürler Mina.
Şimdi bir içine girelim mi? Bir görsünler.
Tabii ki de.
Hadi gel.
Girelim. Sen buraya geç ki gözüksün her şey.
Bu arada kafe var.
Allah, düşürdüm.
Neyse, toplarız.
Ben çıkayım direkt ya.
Beni kapat.
Tabii. Sen o sırada record et.
Ne?
Sen o sırada record et, tamam mı?
Tam şu an record'dayım.
Kapatıyorum.
Kapat.
Durun, şuradan destek al.
Oo, çok iyi. Arkadaşlar, şu anda buradayız. Gördüğünüz gibi biraz dar ama iyi. Şöyle dekorasyon falan. Prime arkadaşlar. Yiyecekler de en sonda. Evet. Led ışıkları değiştiriyor şu anda.
Arkadaşlar, çok güzel olmuş. Bakıyorum. Burası hayvani iyi olmuş. Hayvani iyi.
Neyse, çıkar şimdi.
Mina için çok teşekkür ederim. Onu hazırladığı için. Bir şey düşmüyor değil mi?
Yok.
Düşüyor işte.
Çıkarım buradan.
Evet arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bizim ne zaman video attığımızı hemen anında öğrenebilirsiniz. Ve bay bay.